Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte noodle yapıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar hep beraber noodle yapacağız. Hadi bakalım başlayalım noodle'ımızı yapmaya ya. Yapmaya. Bağırmadan arkadaşlar yapmaya başlayalım. Anne efendim. Dur bekle, videomu bitireyim ondan sonra. Evet aldım. Bakın. Gördünüz mü tavuk? Şimdi bu noodle'ı bunun içine koyacağız. Kopernik pizzası galesinin yarısı. Arkadaşlar şu şarkı aklımdan çıkmıyor. Kopernik pizzası galesinin yarısı. Pizzası. Pizzası Recep İvedik. Allah. Efe abim bu videoya ve Efe abim ve Miraç bu videoya yorum yaparsa çok sevinirim. Yorumlarda ben yorum yazıyorum, yorumlara bakıyorum arkadaşlar. Söyleyeyim. Efe abim videoya baksın. Bir de yorum yapsın. Arkadaşlar ona göre. Allah'ım lütfen tatlı çıksın, amin. Ara sıra tatsız oluyor da arkadaşlar, o yüzden. Demokrasi yok mu yani? Arkadaşlarım bir de durup gelin. Evet geldim. Yaptılar. Evet geldim. Bakın şöyle arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar. Şimdi inşallah bu video çok izlenir. Efe abiyle Miraç'ın inşallah yorum yorum yapmalarını istiyorum. İnşallah yorum yaparlar.
Bakın. Ben şurada yapayım arkadaşlar. Ya şuraya koydum muydu? Bir de durdurayım, sonra başlatacağım olunca. Evet arkadaşlar, neden dumanlar çıkıyor derseniz noodle hazırladım. Suyunu şöyle koydum. Evet arkadaşlar, bugünlük sizden noodle yaptık. Noodle yapma videomu beğendiyseniz he? Tamam. Arkadaşlar annemle çikolata istedi. Bir like atalım. Annem için bir beğenir misiniz arkadaşlar? Beğenin bakalım annemle, annem için. Annemle ablam için bir like alırım. Sonra ben bu geçen bir T L'sini yemişim ama yok yok. Sizin için bir kalp istedim, inşallah kalp gelir. Efe abi, annem için bir kalp atar mısın? Bir de kardeşine söyle, o da beğensin. Bay bay, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bay bay.